Herkese merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere atıştırmalık çıtır çıtır harika bir tarifim var. Malzemelerimiz bir adet soğan, bir adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı un ve baharatlarımız. bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı tuz arkadaşlar. Şimdi malzemelerimizi şöyle kenara alalım. Önce bir adet soğanı soyuyoruz. Soğanı soyduktan sonra şöyle dilimliyoruz. Kapağı ölçü olarak kullanıyoruz. Tam kesmiyoruz soğanı. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu kadar kesiyoruz, tam kesmiyoruz. Soğanı dilimledikten sonra şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde dilimliyoruz. Soğanı dilimledikten sonra şimdi şöyle bir kabın içerisine sütü boşaltıyoruz. Bir adet yumurtayı içine kırarak şöyle çırpıyoruz.
Yine bir tabağın içerisine bunu boşaltıyoruz. Daha sonra içerisine baharatları üzerine şöyle döküyoruz. Şu unla baharatları güzelce karıştırıyoruz. Dilimlediğimiz soğanı önce buna batırıyoruz. Daha sonra şöyle una batırıyoruz. Şöyle aralarına güzelce girmesini sağlıyoruz unun. Soğanı büyük büyük de dilimleyebilirsiniz. Size kalmış o. Daha sonra tekrar yine buna batırıyoruz. Tekrar una batıracağım. Son kez yine buna batıracağım. Şimdi bu içerisinde dursun. Ocağın altını açıyorum. Yağı önce kızdıracağız. Şöyle tahta kaşıkla bir kontrol edelim. Yağ kızmış mı? Evet, kızmış arkadaşlar. Şöyle içerisine yavaş yavaş bırakın. Yağ taşmasın.
Şöyle bir kontrol edelim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Biraz daha kızartacağım. Evet arkadaşlar, yeterince kızardı. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Yağını şöyle iyice süzdürdükten sonra tabağa alıyoruz. Soğanımız hazır arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yemek kaşığı dolusu yoğurdu şöyle çırpıyoruz. Yoğurdu çırptıktan sonra şöyle küçük bir kaseye alacağım. Üzerine çok az bir şey nane, şöyle çok az bir şey pul biber. Şöyle ikisini yine güzelce karıştırıyoruz. Menümüz hazır arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Evet değerli arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.